Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin. İyi düşün dedim. Düşündüm, düşündüm. Ama olmadı. Dönemedim. Sonra bak oğlum dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok, kaderim böyle.
Bekir abimin esas manitası ama süper kızdır Uğur abla. Siz bakmayın evli barklı olduğuna abimin. Esas hikayesi Uğur abladır.
Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım.
Bekir ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun Bekir?
Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme.
Öyle işte, olmuyor sensiz. Gel İstanbul'a dönelim.
Ne olacak dönersek?
Pederle arayı düzeltirim. İşi gücü tekrar yoluna koyarım. Beraber yaşarız. İstersen evleniriz. Ya da bir daire tutarım size. Annenle kardeşini alırız. Size bakarım. Zagor'a da bakarım. Gene gidersin ziyaretine. Hiç değilse bu sefalet biter. Biraz mutlu oluruz.
Bekir.